Lo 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 loy loy lo. Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün futbolcuları emojilerden tahmin etmeye çalışıyoruz. Ben Şahika ve sizler beraber yarışıyoruz. Bizim bilemediklerimizi yorumlara yazıyorsunuz ve doğru cevaplara küçük sürprizlerimiz oluyor. Görür görmez tanıyabileceğin zorlukta ve
Evet, bir Eyfel Kulesi. Ninja Kaplumbağa. Bu kırmızı olan hangisiydi ya?
o futbolcu <laughs> Mbappe.
<laughs> Mbappe.
Evet, tamam.
Şimdi kaç puan aldım? Daha az puan alan.
Daha az puan alan seyircilerimizden birine krampon hediye ediyor. Nasıl? Ne oldu, bir dondun?
Oo, tabii güzel.
Kramponlar on bin olunca Şahika'nın eşki.
Ama sen alacaksın.
<laughs> Sıradaki gelsin.
<laughs> Hazır mısın?
Evet. Işık, yeşil. Yeşil futbolcu. Işığı yakıyorsun, Hulk falan.
Wait a minute, get it how you
Hayır, saçmalama.
Kolay dedin de ama zor bu.
Aa, çok kolay. Bunun adı ne?
Fener. Fenerbahçe. E, futbolcu değil bu.
Kolaydı.
Kolaydı da takım yazmışsın. Ben nereden bileyim takım?
Sorun yok bence. Sorun var mı arkadaşlar?
Oo, güzel bir şey geldi. Ne var burada? Evet.
Yıldız.
La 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 lay lay lay.
Kenan Yıldız.
Bilemiyor. Evet, ilk gol sevincinde aynen öyle.
<laughs> Dil çıkarıyor. O yüzden. Doğru. Hazır mısın?
Ney bu? At. Güçlü. Güçlü anlamına geliyor. At.
Yuvarlak var burada.
Yuvarlak at. <laughs> Alaka ya yuvarlak at. At gibi yere.
dokuz, sekiz, yedi.
Aa dur, o zaman hiç bilemem. Yuvarlak at ne? Morata!
Ya hayır, süremiz doldu, süremiz doldu.
Morata! Morata dur dur dur. Yuvarlak deyip beni kandırıyor.
<laughs> Dur şaşırttım.
Mor mor var burada.
<laughs> E ne oldu şimdi?
Morata! Alıyorum puanımı.
Hayır ya.
iki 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 iki.
Süre bitmişti be.
Sıradan çekiyorum. Gelene bak. Kız bana yuvarlak muvarlak diyor. Gelene bak.
Bu direkt Salah değil mi zaten?
<laughs> Salağımız.
<laughs> Salah kendisini koymuş.
Allah'ım ya, bu çok kolay oldu. Lay lay lay. Şey bu, bunu biliyorum.
Soğuk bir futbolcu olabilir.
Cole, cool, cool, Joe Cole. Londra, Chelsea, İngiltere. <laughs> Cevap.
Sivasspor.
Futbolcu arıyorum ben. Yaptığın iş bir takım karıştırmışsın araya bir sürü.
Ama hayır yani bunu tahmin edebilirdin.
Haksızlık var arkadaşlar.
Hayır yok.
Araya bir sürü takım karıştırmış.
Hayır yok. Hayır.
Olacak iş mi? O zaman ben de şimdi bir iki tane takım hazırlayayım şurada, iki dakika bekle.
Hazırla.
Futbolcularımın bazılarını takımla değiştirdim ve geldim ve hangisi olduğunu sana söylemeyeceğim. Sırada yeni bir futbolcu veya takım. Hadi bil, hadi bil, hadi bil.
En-Nesyri değil. Yok, o böyle bir şey yapıyordu. <laughs> Bu. Vinicius Junior mu?
Hayır.
Sanki o yapmıyor muydu?
Hayır. Süren başladı. on, dokuz, sekiz, üç.
Kim?
Bildiğimiz futbolcuya say. Son üç saniye.
Yok, görmedim hiç.
iki, bir. Tıtıt. Bitti.
Kim?
Griezmann. Antoine Griezmann.
Bunu herkes yapıyor be.
Hayır.
Herkes değil ki bir var. Böyle yapan var, böyle yapan var.
Griezmann, Griezmann. Geç, geç, geç.
Bir dakika, ben bir tane bilemedim. Sen bir tane bilemedin.
Sayıyorum, sayıyorum ben, merak etme. Sor yeni futbolcu.
<laughs> Tamam o zaman.
Buldum. Türkiye Ligi, Galatasaray, iki el yanda.
Söylenmedi hiç.
Mauro Icardi.
Of!
Icardi mi Osimhen mi?
Icardi bilmiyorum diyor.
Osimhen, Osimhen, Osimhen. Hadi bil, ben de unuttum kim oldu.
Bu biri mi takım mı?
Dur dur bileceğiz bir dakika.
Direkt takım.
Hayır, biri, biri bu. Bu hangi takım?
Bu Milan.
Ay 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 ay.
Milan değil mi?
Bu hangi ülke?
Aman Milan'da oynayan biri mi?
Hayır. Öyle bir şey demedim. Öyle bir şey yok.
Milan'da oynayan bu bayraklı. Ne bu Sov- Sovyetli?
Yaratıcılığımı? Hayır. <laughs> Yaratıcılığımı konuşturmuş olabilirim. Dur bıraktım.
Bu Tadiç mi? <laughs> Ne alaka?
Değil. Sen hangi hangi ülke dedin?
Tam Slovenya.
<laughs> Slovakya. Çok yaklaştın. Nasıl yaklaştın?
Gerçekten mi? Hissettim. Milan, Slovakya.
Bilirsin şey deyince biliyorsun sandım.
Szymański mi bu?
beş, dört, üç, iki, bir.
Yes, ne?
Milan Skriniar. Slovak futbolcu Milan Skriniar. Yaratıcı olmamış mı yorumlara yazın bak.
Mı?
Kolaylardan bir tane sorsan öne geçeyim.
Ah.
Yumurta koymuş. Yumurta koymuş. Şuna bakın.
Öyle her şeyi açık seçik yazacak değiliz.
<laughs> Bunu nasıl bilebilirim? Yumurta koymuş.
Yumurta gibi çocuk. Yumurta gibi çocuk ne biliyor musun?
Hayır. Yumurta. Yumurta. Egg. Yok. İsviçre dördüncü ligindeki takımın amblemindeki yumurtayı koyup getirip sorduysa ben nereden bilebilirim bunu?
Bileceğim. Her şeyde bileceğim diye bir şey yok. Bu ne?
Yumurta.
Rafadan Tayfa.
Rafa Silva.
Rafa.
Doğru mu?
Ama söyledim, bu sayılmaz.
Yazıklar olsun. Çok zormuş ya.
Zordu.
Yumurta koymuş oraya. Hileli info veriyorsun. Artık güvenmeyeceğim sana. Siz de şaşırmadınız.
Güvenme.
Rafa Silva olduğunu bilen varsa helal olsun yani. Ah. Hadi buyur. Ney bu?
Sihirli değnek.
Mürver asa, mücver asa, mürver.
Mücver ağası mı? <laughs> Aynen Urfa'daki.
Mücver asa. Asa diyorum ya. Allah Allah. Bu ne?
Mücver miydi peki?
Mürver değil mi?
Harry Potter.
O zaman
Lumos. <laughs> Kerem Aktürkoğlu. Bildim.
modum düştü.
Hadi sana kolay soracağım. Gerçekten aşırı kolay.
Örümcek, Ahtapot, İsmail Yüksek, eldiven var ama. Orta sahalara da deniyor.
Ahtapot musun? <laughs> Örümcek misin? Bitti, elendi arkadaşlar.
Ne? Biliyorum Mert Günok. Nasıl bilmiyorum Mert?
Hayır, bunu bilemiyorsun.
Hayır bileceğim bunu. Rezil ederler beni.
Hayır ya. Rezil oldun demem.
Ahtapot.
Hayır. Hayır. No. Dakikasında elerim.
Biliyordum arkadaşlar tabii Mert Günok olduğunu da. Kaç kaç şu an öne mi geçtin bayağı? Bilmem zor sorum sana. Bilemeyeceksin. Hadi bil. Loro lo loy loy loy.
Etmek.
Sen buraya gittin. Gittin izledik.
Futbolcu mu kesin, benim aklıma başka bir şey geliyor.
Tam değil ya.
<laughs> Etle ekmek. Bu da cami zaten.
Yani
<laughs> Konyaspor bu.
Konyaspor'u sordum, onu da biliyorum.
Kolay.
Güçlü, kuvvetli, kaslı bir futbolcu. Tadic
Nereden biliyorsun? Sen de çok su içtin.
röportajında var.
<laughs>
Koy hemen, koy hemen oraya.
Boyuna su içiyorsun. Boyuna su içiyor.
You drink water all the time.
Getir.
İşte günde değil mi Tadiç?
Değil. Bilirsin bunu. Net bilirsin.
İpucu alayım.
Hayır. Ne lazım?
İpucu almak istiyorum.
Ver kaslı.
Ben sana o kadar dedim.
İri yarı. Konya'dan yola çıkabilirsin. İşte denk geldi.
Nasıl Konya'dan yola çıkıyor?
Forma numarası Konya.
Dalga mı geçiyor? Forma numarası kırk iki kim var? Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim Bardakçı.
E niye Konya'dan çıkmadın yola?
Verdiğin infolar doğru mu? Ben inanmıyorum verdiğin infolara. Araştıracağım ya. Bildim bildim de sen beni zorlamaya çalıştın.
Forma numarası kırk iki değil mi?
Ben bilmiyorum. Oha kırk iki harbi.
Konya'da oynamış mı?
kırk iki oynamış Konya'da da oynamış. <laughs> Helal be sana. Helal be, alkışlıyoruz seni.
Biz de deriniz.
Ben o kadar Abdülkerim'i bilmiyorum yani. Ben mi seçiyorum?
Tamam.
Geliyor, hazır mısın? Senin gibi zor seçmiyorum. Rastgele aradan seçiyorum. Hadi bil. Zor geldi ama şansı.
Kulağı büyük bir futbolcu.
<laughs> Hem de kalp.
Hiç de futbolcu gelmedi aklıma. Kulağı büyük.
La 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 la. Alayım mı puanımı?
Bu kulak değil mi? Dur hayır bir dakika düşüneceğim.
Uzatma puanımı. Neye benziyor? Neye benziyor?
Türkiye Ligi mi? İpucu ver, ben sana veriyorum.
Değil. Yurt dışı. Doğru infolar vereceğim. Yurt dışında oynuyor. Bayağı yıllardır oynuyor ve
Anne! O mu?
Burak Yılmaz o. üç, iki, bir. Angel Di Maria.
Yok o bende yok.
Di Maria gol sevincinde kalp yapıyor.
Bulamadım. Gol sevincini bilmiyorum.
Zor sorarsın ha. Zor sorarsın. Hadi sor. La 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 la. Hiç kimse Nevzat Özkur iki nokta üst üste. La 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 la. Takım mı futbolcu mu? <laughs> Takım mı futbolcu mu?
Söylemem.
Aklıma bir şey geliyor ama <laughs> çok da linçlenmek de istemiyorum. Ben hazırlamadım.
Ne linçlenecek bir şey yok ki, mahsul yani.
Tahminimi yapıyorum. Uy, aha, eee.
Eee.
Trabzonspor.
Of!
Hamsi'den, denizden, dev dalgalardan biliyorum. Trabzonspor.
Beyaz mı yapacaktım? Uzaylı.
Oo, uzaylı ve
Keçi. Goat. Goat'sa ya Messi'dir ya Ronaldo'dur.
bu, evet biliyorum, evet doğru. Bir dakika, biliyorsun.
Biliyorsun evet. <laughs>
Ama bunun için tek bir şansın var ve seçmek zorundasın. Hem de üç saniyen kaldı. Kural böyle. Benim kanalım.
Peki uzaylı ne alaka onu bilmiyorum, Ronaldo.
üç, iki, bir. Doğru cevap Messi'ydi. Guat uzaylı. Messi uzaylı diyoruz aşkım.
Aa, gerçekten mi? Cevabı değiştirmiş olabilir misin?
Herkes öyle diyor.
Messi deseydim hayır bu Ronaldo'ydu diyebilir yani. <laughs> Doğruyu söyle tamam mı?
Tamam, doğruyu söyleyeceğim. Sen ne dedin cevaba?
Ben Messi dedim.
Tamam, Ronaldo'ydu cevap. <laughs> Hadi hadi sor. Hadi.
Ne çıktı?
Sen ne dedin? Son, son bir kararını ver.
Bu ne? Hayır. Ben
<laughs> Tamam, cevap Messi'ydi. Bitti işte. Sor hadi, yeni sor. Kim bu? Siyahi bir futbolcu olduğunu bunu da buradan çıkarabiliyorum.
Evet, gözlükle.
Osimhen ama mikrofon ne alaka? Gözlük detayı şaşırtmacı olabilir mi? Osimhen mi değil mi?
Sen ne diyorsun?
Hiç konuşmuyorum.
Osimhen mi diyorsun? <laughs> Osimhen diyorsan değil. Osimhen değil diyorsan Osimhen.
<laughs> Hangi takım? Hangi ülke?
Adını söyleyeyim direkt, hiç yarışmıyor.
İpucu. Tamam, ipucu ver. İpucu ver, bileceğim.
Vermeyeceğim.
Mikrofon, kolyeler, Neymar.
beş, dört, üç, iki, bir.
Neymar. Dararararara. Neymar bu.
Neymar siyahi mi aşkım?
Beyaz mı Neymar? Siyahi tabi.
Melez. Yani siyahi demezsin ama.
Kim cevap?
<laughs> Talisca.
Aa, rapçi Talisca.
Rapçi Talisca. Bunu, bunu hazırlayacağını tahmin edemedim. Eğer bu kadar detay düşüneceğini bilseydim bilirdim.
Neymar'ı nasıl yordun?
Şarkı söylüyor. Böyle aynı böyle kolyesi var. Şapka takıyor, kep takıyor.
<laughs> Kolye detayını bilmiyordum arkadaşlar.
Futbol topu var orada, futbol oynuyor. Dararararara yapıyor.
Bundan sonra sorduklarının hepsini bileceğim.
Dedin ve bilemedin. Ah. Kim bu? Ne var burada? Ne görüyorsun? Ne görüyorsun burada onu söyle. Tersten başla. Bu ne?
Tam YouTube kanalı var. Yapıyor.
Hatta bir ipucu daha vereyim.
Ballon d'Or'u da var. Verme bana ipucu ya. Nereye gidiyorsun?
Vereceğim. Onda bir adet bundan var.
Güzel.
Tamam mı? O YouTube o da.
Ronaldo ile bir ortak noktanız yani.
Vay be! Bak böyle dedim, beni gaza getirdin. Canımı ye. Böyle de canımı ye. Canım karım. Bildin bu arada. Ronaldo, <laughs> Ronaldo dedim tamam.
Bildim. <laughs>
Bu ne? Tottenham'da oynayan Squid Game. Güney, Kuzey Kore. Hangi bölge olduğunu bilmiyorum. Hangisiydi bu? Güney mi?
Kukuliku misa.
Ey! O bir Heung-min Son. Son. Bende. Kolay mı istiyorsun, zor mu istiyorsun?
Kolay.
Takım mı istiyorsun, futbolcu mu istiyorsun?
Takım. Batman Spor.
Tamam, takım istedin ama bu bir futbolcu. Batman Spor da mantıklıymış. O olurdu ya. <laughs> E, bildin dememek için.
<laughs>
<laughs> Futbolcu tamam mı? Bir, bir tahmin hakkın daha kaldı. Kolay diye süren az.
Dur bir şey diyeceğim.
beş, dört, üç, iki, bir.
Çok dolandırdın beni. Dur. Yarasa. Ne?
Futbolcu futbolcu.
Maske mi takıyor? Bu şey ya. Geliyor da gözümün önüne gelmiyor gibi.
Bilemedin. Bilemiyorsun. Şaşırttın beni. Bilmen lazım. <laughs> Çok pişman olacağım bilemediğine.
Nasıl? Tam biliyorum.
beşten geri içimden sayıyorum.
Batshuayi bu.
Bu kadar süre vermemeliydim doğru. Tebrikler Batshuayi.
Gözümün önüne geliyor geliyor gidiyor. Çıkaramadım bir türlü.
Son bir kozum kaldı. Onu saklıyorum. O yüzden dikkatli sor. Kuyunu kazma.
Maskelerden gidiyorsak.
Post Osimhen.
Gözüme.
Şşş, Osimhen. Doğru mu? La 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 lay lay lay. La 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 lay lay lay.
Bu neymiş? Acılı Adana. <laughs> Ne? Adana mı bu?
Bilmiyorum.
Takım takımdı değil mi bu? Takım mı? Acılı Adana mı? <laughs> Adana.
Meksika Spor.
Adana Demirspor mu bu?
Doğru. Doğru. Gittim zor olsun diye takım hazırladım. Ona da Adana kebap koydum. <laughs> Sonuç ne oldu? Sonuç ne oldu?
Hemen hesaplayalım. Sen bunu bilemedin.
Hesaplayalım. Messi'yi bilemedin. Ronaldo'yu.
Bunu bilemedin.
Mario'yu bilemedin. üç mü dört mü?
Dört.
Seninki de dört.
Yok artık be.
dört sen bilemedin. dört ben bilemedim. Nasıl oldu bu?
Tamam, krampon bir tekini sen <laughs> alırsın, bir tekini ben.
Berabere biten oyun sonlanmaz diyorum. Sıradaki yarışmamıza geçiyoruz.
Tamam mı diyeyim, devam mı diyeyim?
Evet, bu defa kelime oyunu oynuyoruz. Futbolcuların isimlerini bilmeye çalışıyoruz. Hazır mısın?
Tamam, hazır. Ben başlıyorum.
İlk sen yarışıyorsun. İlk futbolcumuz geliyor.
Süreyi başlat.
Sü
Harflerimi kaçırma, sonra itiraz istemem.
Hazırsan ilk futbolcumuz gelsin. Bu biraz kolay.
İyon, İyon, B, A. Simon Banza. Simon Banza.
Doğru. Sıradaki futbolcu.
A.
on saniye geçti bile.
Panik yaptın mı?
<laughs> İlk üç çok güzeldi.
Bir tane harf alayım.
Soft mu dedin? Harf geldi.
Sofyan Amrabat! İstemiyorum!
Harf geldi. O geldi.
İstemiyorum!
O verdim ben de. <laughs> Sofyan Amrabat. Sıradaki futbolcu.
Çok iyi gidiyorsun.
Y. Se- Sebastian Szymanski bu.
Doğru.
Jamal Musiala. Çok kolay olmuş.
Yuh! <laughs> Kolay oldu. Şimdi zor bir tane geldi.
Ya.
Şimdi zor bir tane geldi.
I'yalı. Harf alayım.
Harf geliyor, bakalım nereden gelecek?
Ya hızlı harf ver be adam.
Üçüncü harf açıldı. B açıldı.
Pas. Pol. Pa. Evet, çok zor sormuşsun. Harf alacağım.
Harf geldi. Soyadından ikinci harf açılıyor. A.
Pa. Pa Polye. Palyo. Baştaki at ne ya? Bir harf daha.
Beş saniye geçiyor.
Bir harf daha.
Çok güzel yerden geldi. İlk harf C.
Kor. Kol. Cole Palmer.
Doğru.
Cole Palmer çok iyi.
Zorlardan biri. Türkiye senin için zor olduğunu düşünüyorum. Bir Türk ismi diye söyleyeyim sana şeyi.
Ali.
Ali.
Ali Sofe. Ali Sole.
Oo, çok yakındı. Bir harfi değiştiriyoruz.
Sufe.
Hayır. Or oradan değil.
Sure. Sole.
Eee, o harfi sürekli değiştir.
So.
Tam Alim.
Soe. Ali Soe.
Ali...
Soe. <laughs> Ali Sowe.
Tamam, Ali Sov doğru. <laughs> Harf almadan yaptım bunu. Sırada.
Pas olan. Pas olan.
Pas olana döndük.
Gabriel Sara.
Evet. Gabriel Sara doğru.
Gabriel Sara.
En zor futbolculardan biri bu. Ben bence harf almalısın.
Zor.
Umarım güzel bir yerden geliyor.
Harf alayım. Harf alayım.
Bir C'ye geliyor ilk başa.
Jones.
Yani denilebilir. Kabul ediyorum ismini.
James Jones.
Jones, Jones'u kabul ediyorum.
Jones kim ya? Jones kim be?
Türkiye Ligi'nde oynuyor. Soyadından son harf geldi N.
Eh! Sanson. Svensson.
Çok güzel bir yerden açıldı W.
Svensson.
Doğru.
Çok zormuş bu.
Jonas Svensson. Normal süren dört dakika üç saniye artı bir, altı, yedi tane harf almışsın.
otuz.
dört dakika otuz sekiz saniyede Şahika bitiriyor.
otuz sekiz. Tamam. Ha, bunun numarasını bileyim, dört otuza anlaşalım.
Bil.
iki.
Doğru. dört otuz. dört otuza anlaştık, verelim.
Belli ki biliyorum. Niye bildim? Süreni başlatıyorum.
Evet. Gelsin.
Başlattım. Geldi.
Harf alayım.
L.
Harf alayım.
B.
Mbappe.
Evet.
Kylian Mbappe. Alex. De Souza. Alex.
<laughs> E.
En soyadından harf alabilir miyim?
Orta soyadından veririm. X.
Trent Alexander-Arnold. Chris. Chris. Harf alayım. Bu ne ya? Destan sormuşsun.
A.
Harf alayım.
A.
Pas. En sona bıraktım. Rafa Silva. Lucas Torreira.
Kolay dedim ama.
E, Ernest Muç. <laughs> Harf alayım.
O.
Or. Harf alayım. Soyadından. Soyadından.
E. Soyadını çıktı ortaya zaten.
Emre Mor.
<laughs> Şaka mı yapıyorum, bulamıyorum.
Hayır, çok kolay sormuşum gerçekten.
Bilince öyle oluyor aşkım, saçmalama.
Çok üzüldüm. Aşkım çok sevdiğim bir futbolcu bu ya.
Fenerbahçe. Edin Dzeko. Edin Dzeko. D'den Z'den koysan oraya. Da Dan Dan niye? Banzanza. Dans.
Böyle ilk iki harf çıktı mı çok güzel oluyor. Dan, dun, din.
<laughs> Dan Dan Dar. Harf almayacağım bunu. Harf alayım.
O.
Davinson Sanchez.
Doğru.
Güzel yerden geldi harf. Yuh bu ne ya? Gene iki üçlü isimler.
Kolay kolay bunu bildim. Bildiğim bir futbolcu yani.
Hangi takımdan?
Eh.
Türkiye mi? Türkiye'de oynuyor.
Ya şey var zaten. Nerede olabilir ki yani?
İpucu ver hadi.
İpucu vermem, istiyorsan harf veririm.
<laughs> Harf alayım. <laughs> Onu aç ne olur.
<laughs>
Hiçbir işe yaramadı ha. Harf alayım.
P.
Harf alayım. <laughs> Aynı, aynı kelimeden yaz.
A.
Ya yuh harf alayım.
<laughs> Dur harflerini yazayım size.
Az. Diaz. Yılmaz. Barış Alper Yılmaz.
Patladım bunda. Bu muydu?
Son bir tane kaldı.
Evet, Alex doğru.
Bir zahmet. Alex Oxlade-Chamberlain.
Çek çok çek Chamberlain.
Chamberlain. Ya Chamberlain ya. Ya evet ebesininki yani. Bunu da nereden buldun da söyledin ya.
Çok harf aldın ha.
Çok harf aldım ya.
iki, dört, on beş harf almışsın.
on beş çarpı beş.
Tamam, normal süren üç elli dokuz. Çok harf aldın.
Kazanıyor muyum?
Hayır, çok harf aldın.
Çok harf aldım. Çok harf aldım.
yetmiş beş, beş dakika on dört saniye. Harf aldım ben.
Hayat bitti. Ne var bir iki tanesini bedavaya versen. Chamberlain dedim. Bunu bildim ben.
Tam on dört saniyeni sileyim.
beş dakika mı oluyor?
beş dakika oluyor da ben dört buçuğum zaten. Ama ben de tek zor bu Chamberlain'di.
<laughs> Bükemedim bileği. Öperim. Canım karım. Videomuzun sonuna geldik ve videoyu kazandığın için şöyle bir hikayeyle bitirmek istiyorum. Ağaca sormuşlar. En çok neden korkarsın diye. Balta demiş. Seli var, yağmuru var, ormancısı var, yangını var.
Yangını var.
Sapı benden de ondan demiş.
Vay be.
Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Gel gel, üzülme.